Evet, herkese merhaba değerli arkadaşlar. Şu an tarih 14 Şubat 2021. İstanbul Ümraniye Meydan'dayız. İstanbul'da uzun zamandır böyle bir kar yağmıyordu. Tabii bir 15-20 gün önce de yağmıştı böyle bir kar. Belki daha fazla oldu. Tam olarak hatırlamıyorum. Ama onların öncesinde çok da bir kar görmedik bu şekilde uzun zamandır. Hakan Bey, tam olarak ne zaman yağdı? 2017'de mi yağdı en son? En son 2017'de yağmış böyle bir kar. Tabii ben İstanbul'da olmadığım için konuya çok vakıf değilim. Bu sene İstanbul'da karı gördük. Şu an yasak var tabii ki. Fakat vatandaşlar fırın, balık bahaneleriyle dışarıya çıkıyorlar. Gerçekçi olmak gerekirse biz de 4 kişilik bir ekibiz. Hepimiz balığa gidiyoruz desem inanılır mı? Sizlerin takdiri. Gördüğünüz gibi Ümraniye'de ortam bu şekilde. Tabii yer yer rüzgar artabiliyor. Evet Hakan Bey, nasıl şu an gördüğünüz kadarıyla? Çok iyi.
Özlemişiz.
Hakan Bey'den güzel bir şaka geldi arkadaşlarına. <laughs> Evet arkadaşlar, Ümraniye'yi size göstermek istedim. Kendinize iyi bakın.
Niye oradan gidiyorsun?
Görüşmek üzere.